Vird adabı. Vird çekiyorsanız bu videoyu izlemelisiniz. Sadatı Kiramın isimlerini ezbere bilen ergenlik çağına gelmiş herkes beş bin kalp zikri alabilir. on beş yaşından küçük çocuklara isterlerse vird dersi verilebilir. on beş yaşına kadar beş binde devam ettirilir. Zikir abdestli iken yapılır. Zikir sırasında abdest bozulursa yenilenip kaldığı yerden devam edilir veya daha sonra çekilir. Vird kıbleye karşı oturarak çekilir. Mümkünse adab üzere oturulur. Ancak bir hastalık veya sıkıntı halinde vaziyetine uygun bir şekilde oturabilir. Zikre ilk defa başlayan mürit tesbihini elli defa döndürür. Bunun için ne kadar vird çektiğini anlamak amacıyla sol elinde ikinci bir tesbih kullanır. yirmi dört saat içinde sadece bir kez vird çekilir. Günün hangi saati virdin ilk başlangıcı olarak tespit edilmişse mürit ertesi gün o saate kadar virdini tamamlamalıdır. Her müridin virde başlama bitirme saatleri farklı olabilir. Ancak virdi her yeni günün sabahından başlayıp o günün yatsı namazının son vaktine kadar bitirmek güzel olur. Kalp zikri olan vird dersi bu yolda ilerlemek isteyenlere verilir. Kimse bu dersi yapmaya zorlanmaz. Kalp zikri beş bin ile başlar, yirmi bir binde biter. Bundan sonra yirmi üç bin ile letaif zikri başlar, yüz bir bine kadar devam eder. Vird bir oturuşta tamamlanırsa güzel olur. Ancak durumu müsait olmayanlar virdini birkaç oturuşta tamamlayabilir. Ara verilerek devam edilecek ise mutlaka Fatiha sureleri okunmuş, tesbih en az birkaç defa döndürülmüş olmalıdır. Bu bir usuldür. Fatihalar okunduktan sonra tesbihe başlanmadan ara verilecek olursa tekrar oturuşta Fatihalar yeniden okunur. Usulüne uygun olarak virde ara verilmiş ise yeniden başlanacağı vakit artık Fatiha sureleri okunmaz. Sadece otuz üç defa estağfurullah denilerek zikre başlanır. Günün her anı vird çekilebilir. Sadece akşam ile yatsı vakti arasında rabıtanın önceliği vardır. Mürit namazı kılmış, rabıtasını tamamlamış ve vakti varsa virdini çekebilir. Ancak saadatlar bunu hiç yapmamışlardır. Vird için sabah ve akşama giriş vakitleri tavsiye edilir. Tesbih taneleri işaret parmağı ile hızlıca tek tek döndürülür. Kasıtlı olarak atlanmaz. Ancak kasıtsız olarak aradaki atlamalar için bir şey gerekmez. Zikirden maksat Yüce Allah'ı birlemek ve yüceltmektir. Tesbih tanelerine takılmaya gerek yoktur. Zikir esnasında sayı saymaya değil kalbi zikirle toplamaya çalışmalıdır. Tesbihi döndürürken yanlışlıkla meydana gelen şaşırma, atlama gibi durumlar için bir şey gerekmez. Ancak çok uyku, yorgunluk, sinir ve sıkıntı anlarında vird çekmemelidir. Vird çekerken sayı tesbihinin neresinde kaldığını karıştıran veya unutan kişi tahmin ettiği en az sayıdan başlar. Virdini çekemeyen mürit bu yoldan uzaklaşmış sayılmaz. Ancak zikirle gelecek faydaları kaçırmış olur. Vird nefsin terbiyesinde ve kalbin temizlenmesinde en başta gelen bir ameldir. Virdi olmayanın varidi yani manevi hali ve feyzi olmaz denmiştir.
Vird olmadan gerçek müritlik yapılmış olmaz. Başladıkları dersi arttırmak isteyenler mürşidine veya onun görevlendirdiği kişilere yani vekile müracaat ederler. Vekil belli bir yere ve sayıya kadar vird arttırmaya yardımcı olabilir. Ondan sonrasını mürşide bizzat sormalıdır. Vird en az dört ay çekildikten sonra arttırılmalıdır. Özel bir durum olursa mürşide danışarak daha önce de arttırmak mümkündür. Vekil kimseyi virdini arttırması için zorlayamaz. Kimsenin vird süresini takip etmesi gerekmez. Sofiye vird tavsiye ve teşvik edilir. Kendi gönlü ile müracaat edenin virdi usulünce arttırılır. Vekil yirmi bir bine kadar arttırabilir. Artış iki bin iki bin olur. Mürşit ise gerekli gördüğü kadar arttırır. Vird çekerken vücutta meydana gelen ağrı, yanma, batma, bayılma, sızı gibi haller virdi arttırma sebebi olabilir. Ancak vekil bu tür hallerde virdi bırak diyemez. Durumu mürşide bildirir. Şehadet parmağı olmayanlar vird çekemezler. Hallerine uygun zikir dersleri alırlar. Gününde çekilmemiş olan vird kaza edilmez. En dar anlarda virdi terk etmek yerine Fatihaları okuyup hediye etmek ve bir miktar tesbih çekmek gerekir. Bunun da feyzi ve faydası vardır. Hareket halindeki araçta vird çekilmez. Yolculuk sırasında mürit vird dersini çekemediği için zarar görmez. Ancak kalben uyanık olmaya ve bir sayı düşünmeden kalbiyle zikretmeye çalışmalıdır. Bunu her durumda yapabilir. Normal şartlarda örtüsüz vird çekilmez. Ancak kişi örtü yerine kullanabileceği herhangi bir şey bulamazsa veya bunaltıcı sıcaklık varsa örtü kullanmayabilir. Bu da izne tabidir. Örtü kullanılmadan vird çekileceği zaman önünü bir duvara veya direğe getirmeli, insanların gelip geçeceği yerlerde virde oturmamalıdır. Mürit hiçbir virdi kendi başına arttırıp eksiltemez. Kendi başına mürşidinin verdiği zikirlerin dışında yeni zikir çeşitleri tercih edemez. Ederse ilerleyemez ve şeytanın hilelerinden emin olamaz. Zikrin faydası usule uygun yapılınca görülür. Günlük işlerin önünde veya sonunda okunan ve vird hükmünde olmayan dua ve zikirler serbesttir. Onlar o işin ve vaktin sünnetidir. Herkes yapabilir, yapmalıdır. Salavat okumayı günlük vird haline getirmek isteyenlerin bunun için izin ve talimat almaları güzel olur. Vird halinde okunacak salavatlar için Delailül Hayrat kitabı tavsiye edilir. Herkes günde istediği kadar Kur'an-ı Kerim okuyabilir. Ancak büyükler başlanan bir amelin az da olsa devamlı olmasını tavsiye ediyorlar. Bunun için her gün bir cüz Kur'an okumak veya ayda bir hatim yapmak en güzelidir. Vird ve diğer zikir çeşitleriyle yetinerek Kur'an okunmasını ihmal etmek doğru değildir. Her gün beş on sayfa salavat okurken bir sayfa Kur'an okumamak adaba aykırıdır. Hele bütün gününü işe ve hizmete ayırırken farz namazlarında okuyacağı Kur'an'ı öğrenmek için biraz vaktini ayırmamak şeytanın bir hilesidir, zarardır, tasavuuf büyüklerin usul ve adabına aykırıdır.